Hollanda'nın kuzeyindeki Ermelo kentindeki bir çiftlikte yeni yılın ilk saatlerinde çıkan yangında 6000'den fazla ördek telef oldu. Polise göre yangına yılbaşı kutlaması için atılan havai fişekler sebep oldu. Hollanda'daki bir haber portalına göre saat 2:30 sıralarında başlayan yangın kısa sürede bütün ahırı sardı. Tamamen yanan binadaki 6000'den fazla ördek telef oldu. İtfaiye tarafından kontrol altına alınan yangının yeni yıl kutlamaları sebebiyle atılan havai fişeklerden çıktığı belirtiliyor. Polis yangına sebep olan havai fişekleri attığı gerekçesiyle iki çocuğu gözaltına aldı. Hollanda genelinde yılbaşı gecesi atılan havai fişekler sebebiyle çok sayıda kişinin de yaralandığı belirtiliyor. Havai fişek yaralanmaları sebebiyle hastanelerin acil servisleri gece boyu yoğun mesai harcadı. Hollanda, Avrupa Birliği ülkeleri arasında en fazla havai fişek ithal eden ülke. Geçen sene Avrupa Birliği ülkeleri 90 milyon euro değerinde yaklaşık 30 bin ton havai fişek ithal etti. Koronavirüs salgını sebebiyle ithalat rakamları düştü. Salgın öncesinde yaklaşık 80 bin ton havai fişek ithal edilmişti. %99'u Çin'den gelen havai fişeklerin 3'te 2'si Hollanda tarafından tüketiliyor.